Sporu ve sporcunun her zaman yanında olan Başkan Muhittin Böcek, Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun İbradı Ormana Spor Köyü'nü ziyaret etti.
Bugün İbradı'dayız. Antalya Amatör Sporlar Federasyonu Başkanı Metin Bulut kardeşim ve aynı zamanda hocalarımızla ve geleceğimizin teminatı sevgili gençlerle hem burada kaldıkları evleri gördüm. Eksiklikleri var, onları söylediler. Ayrıca karşıya yeni bina talepleri oldu. Eğer ki bir yapılması gereken hedef koydu isem onu gerçekleştirmek için e, söz Muhittin Böcek sözü dediğim an biter olay. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak, e, sporcu dostu olarak gereğini yapacağım.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in maddi ve manevi yönden her zaman amatör sporcuların, amatör sporların yanında olduğunu bilmekteyiz. Kendisi de gerekli yardımları bundan sonra daha çok yapacağını bize beyan etti. Bizi de mutlu etti. Huzurlarınıza da Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e teşekkürleri bir borç bilirim.